Merhaba arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde hız ünitesinden sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Şimdi çıkmış sorulara bakalım. Bize hangileri doğrudur diye vermiş. Yine belirli bir sıcaklıktaki tepkimemizi veriyor. Hemen tepkimemizin mekanizmasını bulalım. Nereden buluyorduk? 30'a 30 sabit. Kaç katına çıkmış arkadaşlar? 2 katına çıkmış. Azot monoksitin derişimi 2 katına çıkarken başlangıç hızı kaç katına çıkıyor? 2 katına çıkıyor. O halde yazacak olursam ben hız denklemimi R eşittir K çarpı diyorum. Azot monoksitin kendisi. İkincisine bakalım klor nasıl etkiliyormuş. Baktık 10'a 10 sabit gelmiş. Klor gazının derişimi 2 katına çıktığı zaman hızı kaç katına çıkıyor? 1.8'den 7.2'ye çıkmış. Yani 4 katına çıkmış. O halde nedir diyeceğiz arkadaşlar? Karesi şeklinde etkiliyor. Yani azot monoksitin kendisi klor gazının karesi şeklinde geldi. Tepkimenin hızı azot monoksitin karesi klorun kendisidir demiş. Yanlış. Tepkimenin toplam derecesi 4'tür diyor arkadaşlar. Tepkimenin toplam derecesi ne yapacak? 3 geliyor. Bu da yanlış. Azot monoksite göre 0. derecedendir demiş. Hayır, azot monoksite göre kaçıncı dereceden? 1. dereceden. Hemen işlemleri sorulara, işlemli seçeneklerimize bakalım. Azot monoksit ve klor gazın derişimlerinin 1 mol bölü litre alındığında tepkimenin başlangıç hızı 1.8 10 üzeri eksi 5'tir demiş. Bunun için neyi bulmak gerekiyor? K hız sabitini bulmak gerekiyor. Hemen hesaplayalım. İlk denklemimi aldım. R eşittir dedim. K çarpı azot monoksitin değeri kaçmış arkadaşlar? Birinci tepkimemizi yazalım. 0.1 çarpı diyorum. Klor gazının 2 katı 0.15'in karesi eşittir 1.8 çarpı 10 üzeri eksi 5'e. Buradan K'yı çektiğimiz zaman arkadaşlar 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 şeklinde gelecek. O halde bu öncülümüz doğru geldi. Bunu hemen hesaplayacak olursak da derişimlerini birer mol al demiş. Derişimlerini birer mol alırsam E seçeneği için yapıyorum. K değerini 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak bulduk. Çarpı 1 çarpı 1'in karesi dersek sonucumuz ne gelecek? 8 çarpı 10 üzeri eksi 3 şeklinde geldi. Yani bu değerimiz yanlış. Doğru cevabımız Bursa'dır. İkinci sorumuza bakalım. İkinci soruda X maddesinin Y maddesinin oluşumuyla ilgili tepkimeyi vermiş bize. X'ten Y'yi oluşturuyoruz arkadaşlar. Grafiğe baktığımız zaman potansiyel enerjiye karşılık ilerleyiş demiş. Kaç tane hörgüç görüyoruz? 2 tane. O zaman tepkime 2 basamaklıdır. Buraya 1 dedim. Buraya da 2 dedim. Yorumlayalım hemen. X'ten K'ya tepkimesinin demiş. Entalpi değişimi. Nereden alıyorduk? X'in değeri 20. K'nın değeri kaç? 30 arkadaşlar. Aradaki fark bana neyi verecek?
Entalpi değerini verecek. Ürünler eksi girenler yaptığımız zaman cevap kaç geliyor? Artı 10. Birinci öncülüm doğru. İkinci basamağın aktivasyon enerjisi demiş. Aktivasyon enerjisi demek arkadaşlar neydi? Girenlerden bakıyorduk. Maksimum nereye kadar çıkmış? Baktık değerine 30'dur değeri. Kaça kadar çıkmış arkadaşlar? 60'a kadar çıkmış. O zaman ikinci basamağın aktifleşme enerjisi yani aktivasyon enerjisi kaç geliyor? 30'dan 65, 35 olarak geldi. 45'tir demiş. Yanlış. Toplam tepkimenin entalpi değişimi eksi 10'dur diyor. Toplam tepkime dediği zaman başlangıç ve sonucu alıyoruz. Yani X'ten Y oluşmasını alıyoruz. Kaç yapıyor arkadaşlar? Ek 10 geliyor buradan. Buradan da 20. 10 eksi 20'den eksi 10'dur. Doğru. Tepkimenin hızını ikinci basamak belirler. Tepkime hızını belirleyen basamak neydi? Aktifleşme enerjisi en yüksek olan yavaş basamaktı. Dolayısıyla onlara bakacağız. Kaç geldi buradan? 20'den 45'e mi çıkmış birincisinin aktifleşme enerjisi? 20'den 45'e çıkarken ne kadarlık değişim var? 25'lik. Burası 35. O halde burası yavaş basamaktır. Burası da hızlı basamaktır. Evet, tepkimenin hızını kim belirleyecek o zaman? Yavaş basamak belirleyecek. K maddesi ara üründür demiş. K maddesine baktık. K maddesi ne oldu arkadaşlar? X'ten K oluştu. K harcandı. Y oluştu. İlkinde oluşup ikincisinde harcanıyorsa eğer bu da nedir? Ara üründür diye söylüyoruz. Üçüncü sorumuza devam edelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktığımız zaman bize diyor ki hangileri yanlıştır diyor. Hemen bakalım. X2, Y2, X, Y ve 1 bölü 2 tane de Y2 gazını oluşturmuş diye söylüyoruz. Bir inceleyelim seçeneklerimizi. Tepkime tek adımlıdır demiş. Evet, nereden anladık? Bir tane basamağı var çünkü tek bir yükselme meydana gelmiş. O yüzden tepkime tek basamaklıdır. İleri tepkime egzotermiktir demiş. Evet, ileri tepkime demek ne demek? Bu ilerleyişe bakıyoruz. Yani bir yönde ilerleyen tepkime ileri tepkimedir. İlerleyişe baktık. Ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerden daha küçük olduğu için evet doğrudur. Egzotermiktir. Birinci tepkimenin aktifleşme enerjisi demiş. Aktifleşme enerjisi neydi? Başlangıçta en üst noktaya olan kısmı alıyorduk. Buradaki değeri de bana 26 şeklinde vermiş. Bu da doğru. Geri tepkime demiş. Geri tepkimenin ısısı artı 18'dir diyor arkadaşlar. Normalde baktığımız zaman ne gelecek burada? Geri tepkimenin ısısına baktığımızda eksi 18 şeklinde geliyor arkadaşlar. Ama nedir? Tam tersini sorduğundan dolayı artı 18'i kabul ederim. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi 8'dir demiş. Geri tepkimeyi aktifleştirmek için arkadaşlar buradan düşüneceksiniz. Buradan buraya kadarki kısım. Yani şu komple olan değeri alacağız. 26 artı 18 şeklinde yaparsak aktifleşme enerjisini bulmuş oluruz. Yani 8 kabul değil.
Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü soruda diyor ki X2 ve YZ gazlarının tepkimesi egzotermiktir. Egzotermik bir reaksiyon. İşimize yarayacak mı bakalım, bir yazalım. Artı ısı dedik. İkisinden de açığa ısı çıkıyormuş. Hangileri doğrudur diyor. Net tepkime denklemi. Net tepkime dediği zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Reaksiyonları topluyorduk. Bunlar X, Y'ler ortak birbirini götürdü. Yazalım o halde. X2 sadece burada var. X2 artı YZ var mı karşı tarafta? Yok. 2 tane YZ oldu. Eşittir diyorum. Y2 artı 2 tane de XZ şeklinde geldi. Yani buraya baktığımız zaman birinci denklemim doğrudur. Hız bağıntısı demiş. Hız bağıntısını yavaş basamağa göre yazıyorduk. Yavaş basamağa baktım. Kim var arkadaşlar? X2 var. Çarpı diyorum YZ şeklinde. Çarpı YZ. Yani doğru bir ifade midir? Hayır. Bu kime göre yazmış? Hızlı basamağa göre yazmış. O yüzden yanlış. X, Y ara üründür. Birinde oluşup ötekinde harcanıyorsa ara üründür. Birinci tepkimenin aktivasyon enerjisi ikinci tepkimeden büyüktür demiş. Baktık birinci tepkime yavaş tepkime mi? Mesela şurada da bakmıştık arkadaşlar. Bu soruda da bakmıştık. Yine aynı mantık. Aktivasyon enerjisi ne kadar fazlaysa, ne kadar büyükse değeri, tepkime o kadar yavaş gerçekleşiyordu. O yüzden bu öncülümüz de nedir? Doğrudur diye söylüyoruz. Arka sayfaya geçelim hemen. Burada da bize demiş ki potansiyel enerji grafikleri hangisidir diye soruyor. Tepkime çok hızlıymış ve egzotermikmiş. O zaman ilk önce endotermik olan reaksiyonlarımızı eleyelim. Birinci tepkimemiz endotermik gitti. Beşinci tepkime endotermik gitti. Burada değerler birbirine eşit. Bu gitti. Cevabım ne gelecek arkadaşlar? Ya Ceyhan ya da Denizli şeklinde. Ama demiş ki bana reaksiyon çok hızlı oluyor. Reaksiyonun çok hızlı olması demek aktifleşme enerjisine ne olması gerekiyor arkadaşlar? Düşük olması gerekiyor. Hangisinin aktifleşme enerjisi düşükse onu işaretleyeceğim. Baktık 3'ten 4'e çıkmış. Aktifleşmesi için verilmesi gereken enerji ne kadar? 1. Buraya baktık arkadaşlar, 1,5 gibi düşünebiliriz. 1,5'tan yaklaşık 4'e kadar çıkmış. Dolayısıyla buradaki verilmesi gereken enerji nedir? Daha fazladır. O halde cevabımız Ceyhan geliyor. Altıncı soruyla devam edelim. Hız ifadesini sormuş bize. Hemen bakalım. Sabit kaç katına çıkmış? 2 katına çıkmış. Buradan baktığımız zaman buradan da hız 2 katına çıkıyor. Yani B'nin derişimini 2 kat arttırırsak hız 2 kat artıyormuş arkadaşlar.
O halde B cinsinden nedir değer? K çarpı B'nin kendisidir. A'ya bakalım hemen. Burada sabit bir şekilde geldi. Burada kaç katına çıkmış? 2 katına çıkmış A. A 2 katına çıkarken hız 4 katına çıkmış. O zaman A cinsinden yazarsak da A'nın karesi. Cevabımız Edirne. Çıkmış sorular kısmında arkadaşlar son sorumuz geliyor. Hangileri yanlıştır demiş. Reaksiyonu vermiş bize. Bir bakalım. İkinci durumda tepkimede katalizör kullanılmıştır diyor. Tepkimeyi incelediğimiz zaman arkadaşlar aktifleşmiş kompleksin enerjisi ne olmuş? Yüksekmiş burada. İkinci tepkimede aktifleşmiş kompleksin enerjisini ben ne yapmışım? Düşürmüşüm. Ürünlerin ve girenlerin enerjileriyle ilgili herhangi bir değişiklik yok. O zaman ben burada katalizör kullanmış olabilir miyim? Kesinlikle katalizör kullanmışım diyebilirim. Her iki durumda da tepkime entalpileri aynıdır demiş. Evet, çünkü başlangıç ve son durumdaki enerjileri değişmediğinden dolayı tepkime entalpileri nedir? Aynıdır diye söylüyorduk. Her iki durumda da tepkime tek basamaklıdır demiş. Evet, tepkimenin mekanizmalı hale getirmemiş. Katalizör tepkimeleri mekanizmalı hale getirebilir ama bu reaksiyonda getirmemiş. O yüzden kabul edebilirim. Her iki durumda da tepkimenin aktivasyon enerjisi aynıdır demiş. Arkadaşlar, benim zaten katalizör kullanma amacım ne? Tepkimenin aktifleşme enerjisini düşürmek. Yani aktivasyon enerjisini düşürerek reaksiyonun daha hızlı olmasını sağlamak. O yüzden her iki durumda da aynı olmasını kesinlikle bekleyemem. Her iki durumda da tepkimenin işareti aynıdır demiş. Katalizör ne yapmıyordu arkadaşlar? Tepkimenin yönünü değiştirmiyordu. Oluşan ürünün miktarını değiştirmiyordu. Bu gibi etkileri olmadığı için tepkimenin delta H işareti nedir arkadaşlar? Aynıdır diye söylüyoruz. Bu da doğrudur. Evet arkadaşlar, diğer testimize devam edelim. Şimdi bu son testimiz olacak bu üniteyle ilgili. Reaksiyon denkleminde X hangi madde olabilir demiş. Bize vermiş, reaksiyona ait hız değerlerini veriyor. Şimdi X bölü 4 delta T demiş. Oksijen bölü 5 delta T ne yapıyorduk arkadaşlar? Burada verilen değerleri katsayı olarak yazıyorduk. Başında eksi olması girenlerde olduğu anlamına geliyordu. O halde X dedim. Katsayısı kaçmış? 4'müş. 4x artı diyorum arkadaşlar. 5 tane O2 eşittir 4 tane azot monoksit artı 6 tane de suyu oluşturdu. Ne yapacağız hemen? X'i çekeceğiz buradan. 4 tane azot var. O zaman katsayısı 4 olduğuna göre X'e baktık. 1 tane azot geldi. Hidrojenlere bakalım. 12 tane hidrojen. Katsayısı 4 olduğu için 3 tane hidrojen geldi. Oksijenler eşit mi? Hemen ona da bakalım. 10 tane oksijen var burada. 4 buradan, 6 da buradan. 10 adet de oksijen buradan geldi. O halde doğru cevabımız neymiş? NH3.
Hemen yan tarafa da bakalım. Kabın hacmi yarıya indirilirse hız kaç katına çıkar demiş. Yine aynı mantıkla buradaki reaksiyonu da yazalım. Neymiş arkadaşlar? Eksi olduğuna göre x dedim. Artı diyorum. Y yazıyoruz. Kaç tane y varmış? 3 tane y varmış. Eşittir dedim. 2 tane de z'yi oluşturdu. Ben hız denklemini yazacak olursam k çarpı x çarpı y'nin kübü dedim. Neden bu şekilde yazdım? Tek basamaktaymış. Tepkime kabının hacmi yarıya indirilirse derişim 2 katına çıkar. Derişim 2 katına çıkacaksa da k çarpı 2 çarpı 2'nin kübünden ne gelecek arkadaşlar? 16 olarak gelecek değerim. Şimdi ikinci soruya bir bakalım. İkinci soru güzel bir soru arkadaşlar. Yoğunluk vermiş bize. Yoğunluk üzerinden ilerleyeceğiz. Hemen okuyalım. Demiş ki sabit basınçlı kapta 1 mol azot gazı ve 1 mol oksijen gazları vardır diyor. Kaba aynı şartlarda bir miktar azot gazı eklemişiz. Azot gazı ekledikten sonra gaz yoğunluğunda değişiklik meydana gelmiş. Şimdi bize diyor ki ikinci durumda başlangıç hızının ilk durumdaki başlangıç hızına oranı nedir? Arkadaşlar sabit hacimli, sabit basınçlı bir kap demek ne demek? Pistonlu kap diye düşünebilirsiniz. Pistonlu kaplarda madde geldikçe ne oluyordu? Şuraya da bir musluk yapacak olursak madde gelmesiyle birlikte kabın hacminde artış meydana geliyor. Kabın hacmi artıyorsa da gaz yoğunluğu ne olacak? Değişecek diye söylüyoruz. Hemen bakalım işlemlerimizi bir inceleyelim. Birinci durum için dedim ki D eşittir M bölü V. Yazdık. Birinci durumda kapta neler var arkadaşlar? 1 mol azot gazı, 1 mol oksijen gazı. Kaç gelecek buradan? Azotu 14 olarak vermiş. 28 geldi. Oksijenden de 32 geldi. Kabın hacmine diyorum ki ikisinden de birer mol var. O zaman 2 litrelik yer kaplasın. Kaç olarak buldum? 30 gram bölü litre şeklinde geldi ilk yoğunluğum. İkinci durumda diyor ki azot gazı ilave ediliyor. Yine aynı formülü kullanacağım. D eşittir M bölü V. İlk önce olan değerlerimi yazdım. Dedim ki 28 gram vardı, 32 gram var. Bir de bana diyor ki azot gazı ekleniyor. Ben diyeyim ki X mol azot gazı. X mol azot gazı eklersem kütlesine gelecek gençlik 28X olarak geldi. O halde bunu da ekledim. Bölü diyorum. Hacmim kaçtı? İkisi varken 2 litrelik yer kaplıyordu. Daha doğrusu şöyle diyelim, 1 mol gazı 1 litre yer kapladığını düşünmüştük. X mol gaz ne yapacak? X litre yer kaplayacak. Bunlardan gelen 2 litre var hala. Buradan gelen de X litre var. Eşittir diyorum. 29 bölü 30'una eşit. Yani 30 çarpı 29 bölü 30 dedim. Buradan sadeleştirdik. Gerekli işlemleri yaptım. Ve sonuç kaç geldi arkadaşlar? 2 mol şeklinde geldi.
2 mol ne eklenmiş? Madde eklenmiş diye söylüyoruz. O halde artık diğer kısma bakabiliriz. Bakın bu soruda iki tane üniteyi birleştirmiş. İşte artık adamlar bu şekilde sorabiliyorlar. Hem gazlarla ilgili kısımları yapmak zorundasınız. Burada pistonlu kaplar, sabit basınçlı bir kap demiş, pistonlu bir kap. Hem bunları yapacaksınız hem de hız sorusunu çözeceksiniz. Hemen hıza bakalım. Birinci duruma baktık. Birinci durumdaki K çarpı dedim. Molaritelerine geçiyorum. 1 mol azot gazı vardı. Bölü diyorum. Hacim kaçtı arkadaşlar? 2 idi. Çarpı dedim. Oksijen gazının karesi gelecek. Buradan da 1 bölü 2'nin karesi. Bölü dedim. Toplam hepsinin oranlarına bakalım. R2 dediğimiz değer ne oldu? R2 eşittir diyorum. Kaç mol azot gazı eklemiştik biz? 2 mol. 2 mol azot gazı eklersek başlangıçta 1 vardı. 2 daha ekledim. Ne oldu? 3 oldu. 3 olurken arkadaşlar neyde değişiyor? Hacimde değişiyor. 2 mol gaz varken 2 litreydi. Artık 2 mol daha ekledik. 4 mol oldu. O halde ne olacak hacmimde? 2 katına çıkacak. 3 bölü 4 şeklinde derişimimi yazdım. Çarpı diyorum. Ne gelecek buradan? Azot gazını yazdık. Oksijen gazının miktarında değişiklik yok. Oksijen gazı ne kadardı? 1 moldü. 1 bölü ama hacmi ne kadar oldu artık kabın? 4 oldu. Onun karesi. Eşittir diyoruz. Birbirlerine oranladığımız zaman cevabımız 3 bölü 8 geliyor. Dediğim gibi bu ikinci soru güzel bir sorudur. <clears throat> Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soru da güzel. Hemen ona bakalım. Demiş ki sabit sıcaklıkta kaba hangileri tek başına eklenirse tepkime hızı artar demiş arkadaşlar. Tek basamakta gerçekleşiyor. Hemen yazalım. R eşittir K çarpı X2 çarpı Y2'nin karesi şeklinde yazdık arkadaşlar. Birinci duruma baktığımız zaman 1 mol X2 dedim. Hemen şu yukarıya yazalım. R eşittir dedim. K çarpı X2. X2'den ne varmış? 1 mol var. Bölü diyorum. Yine aynı şekilde her bir gazın 1 litre hacim kapladığını düşünecek olursak o zaman birer mol varsa toplamdaki hacim nedir? 2 litredir şu anda. O halde 1 bölü 2 dedim. Çarpı y'nin karesi, yani 1 bölü 2'nin karesi. İlk durumdaki R değerim ne geldi gençlik? K çarpı 1 bölü 8 geldi. İkinci durum, ilk öncülümüze bir bakalım. Demiş ki 1 mol x2 ekle. R1 dedim.
K çarpı diyorum. K'nın değeri değişmiyordu biliyorsunuz. Çünkü sabit sıcaklıkta demiş. Ne ekledik? 1 mol x2. Biz 1 mol x2 eklersek 1 mol zaten vardı. Toplam ne oldu? 2 mol oldu. Toplam hacim ne oldu arkadaşlar? Birer moldü. 1 mol daha geldi. 3 mol yani 3 litrelik hacim kaplayacak. Çarpı diyorum. Diğer gazın Y gazının miktarı değişmediği için 1 bölü 3'ün karesi diyorum. Buradan ne gelecek? K çarpı 2 bölü 27 geldi. İki değeri kıyasladık. Kıyasladığımız zaman hızın artabilmesi için arkadaşlar, daha doğrusu hız artar demiş ya, doğrudan şuradan kıyaslayabiliriz. 1 bölü 8, 2 bölü 27'den daha büyük bir değer olduğu için nedir? Burada artma meydana gelmez. Burada hızımız ne oldu? Azaldı. R2 dedik. Yine aynı işlemler. K çarpı diyorum. 1 mol Y eklemişim. O zaman 1 mol Y eklediysek ne gelecek? 1 bölü yine X'in değeri değişmedi. Bu sefer hacim ne oldu? 3 oldu. Çarpı diyorum. 1 mol Y eklediğimiz için burası bu sefer 2 bölü 3'ün karesi. Kaça eşit oldu? K çarpı 4 bölü 27. İlk durumla kıyasladım. 1 bölü 8 değeri 4 bölü 27 değerinden küçük olduğu için nedir? İkinci durumda hız artar. 3'e bakalım. Birer mol x2 ve y demiş arkadaşlar. Birer mol x2 ve y eklemek pistonlu bir kapı olduğu için nedir arkadaşlar? Aynı miktarda ekliyoruz. İkisinden de eşit miktarlarda var. Dolayısıyla eklenen de aynı şekilde. O yüzden bu hızı ne yapmıyor? Etkilemiyor. Buradan hesapladığınız zaman yine ne gelecek? K çarpı 1 bölü 8 olarak gelecek. Yani cevabımız yalnız 2'dir. Yukarıda vermiş bize bilgilerini. Bize diyor ki hangileri yanlıştır diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Karbon monoksit reaktiftir demiş. İnceleyecek olursak bizim metal bir yüzeyimiz var. Bu metal yüzeyin üzerinde karbon monoksit var. Azot monoksit molekülleri var. İşte reaksiyona giriyor. Reaksiyon gerçekleşiyor. Görsel olarak vermiş oluşanları. Seçeneklerden gidelim. Karbon monoksit reaktiftir demiş. Bakıyorum. Girenlerde olduğuna göre nedir? Hep bakın girenlerde burada. En sonunda da karbondioksit oluşmuş. O halde nedir bu? Doğrudur. Azot ara üründür demiş. Ara ürün demek arkadaşlar birinde oluşup ötekine ne yapacak? Harcanacak. Azotu tek başına vermiş. Bakın şey olarak değil. İki tane molekül şeklinde değil. Baktık.
Birinci, ikinci ve üçüncü adıma bakıyorum. Üçüncü adıma baktığım zaman azot ayrı ayrı oluşmuş mu? Moleküller birbirleriyle bakın şey değil, azot ayrı ayrı oluşmuş. En sonunda ne var arkadaşlar? Azot gazı oluşuyor. O halde 3'te ve 2'de bunlar oluşup harcandığına göre dördüncü basamakta yer almıyor. Dolayısıyla ara üründür diyorum. Oksijen üründür demiş. Oksijene baktık. Hayır arkadaşlar, oksijen de ürün değildir. Ürün olabilmesi için son durumda çıkması gerekiyor. Karbondioksit, azot gazı oluşmuş. Oksijen ürün değil ki. Oksijen de nedir arkadaşlar? Yine aynı mantıkta düşünecek olursak ara üründür. Yanlış. RH metali katalizördür demiş. Bakın RH metali ile ilgili herhangi bir bilgi yok burada. Yani bilgi yok derken RH metalinde bir değişiklik yok. Hep olduğu gibi kalmış. Herhangi biriyle bir reaksiyona girme, bir temasta bulunma durumu yok. O yüzden nedir? Katalizördür. Sadece reaksiyonu ne yapmış? Hızlandırmış diye söylüyoruz. Azot gazı üründür demiş. Evet baktım, azot gazı oluştuğuna göre azot gazı da nedir? Ürünümdür diye söylüyorum. Altıncı sorudayız. 80 santigratta tek kademede demiş. Azot dioksit ve oksijen gazlarına bozunuyormuş. Bu sıcaklıkta reaksiyon hız sabiti K değerini vermiş bize. 1 molar diyor. Arkadaşlar ne olduğunun bir önemi yok. Girenlerde sadece diazot pentoksitt mi var? O zaman sadece bunu yazacağız. Reaksiyonu yazdığım zaman K çarpı N2O5 diyorum. K'nın değerini kaç vermiş? 0,15 vermiş. 1 molar demiş. 1 dedik. Cevabımız kaç geldi? 0,15 şeklinde geldi diye söylüyoruz. 7. sorumuzla devam edelim. 7. soru da güzel bir soru arkadaşlar. 7. soruya hemen bakalım. Bize demiş ki iki tane grafik veriyor. Bu iki tane grafiği karşılaştırmış. Şimdi sabit basınçlı bir kapta 4'er mol madde var. 4'er mol madde var ve bu tek basamakta gerçekleşiyor. R eşittir dedim. K çarpı H2 çarpı O2 üzeri 1 bölü 2 şeklinde yazdım. Hemen bakalım. Hız değerim neymiş? 8'miş. Başlangıçtaki bu reaksiyonu verdiğinde 8 ile başlamış hızım. O halde 8 eşittir diyorum. K değerini bulmak zorundayım. K çarpı. Yine ne olarak düşüneyim arkadaşlar? Şuraya not alalım. 4 mol 1 litre hacim kapladığını düşüneyim. O zaman ne gelecek? Birbirlerini götürecek zaten alttakiler. 4 çarpı 4 1 bölü 2 şeklinde geldi. Daha doğrusu şöyle yapalım. Pardon, yani 4 mol demeyelim de o şekilde daha kolay olacak. 8 mol diyelim başlangıçta, tamam mı? Yani 4 bundan var.
4 mol de bundan var. Öteki türlü uğraşmayalım hiç. 4'e 4 olduğuna göre 8 mol madde var başlangıçta. 8 mol 1 litrelik yer kaplıyor. Şimdi devam edelim. 4 çarpı 4 üzeri 1 bölü 2 dedim. Buradan K'yı çektiğim zaman K kaç geldi? 1 olarak geldi. İkinci durumda ne eklemişim ben kaba? 24 mol H2 gazı ilave etmişim. Hemen yapalım. Şimdi 4 mol bunlardan mı vardı? İkisinden 4'er mol. Toplamda ne arkadaşlar? 8 mol madde var. 24 daha mı eklendi? Toplamı ne yaptı? 32. Ben de yukarıda demiştim. 8 mol 1 litrelik yer kaplıyordu. Burada kaç mol oldu o zaman? İkisinin toplamı 32 mol. 32 mol ne yapacak arkadaşlar? 4 litrelik yer kaplayacak. Hız sabitimi hemen yazalım. R eşittir diyorum. K çarpı H2 çarpı O2 üzeri 1 bölü 2. Buradaki V değerini bulacağız. R değerimi bilmiyorum. K değerini kaç bulduk? 8 olarak, pardon, K değerini 1 olarak bulduk. H2'nin derişimi. 4 mol vardı. 24 daha ekledim. Kaç yaptı arkadaşlar? 28 mol yaptı. Hacmim ne yaptı? 4 litre. Çarpı diyorum. Oksijen gazı 4 mol vardı elimde. 4 litrede hacmim var. Onun da 1 bölü 2. kuvveti. R kaç geldi? 7 olarak geldi. 8. soru kolay bir soru arkadaşlar. Demiş ki analiz tepkimelerinin reaktifleri aşağıdakilerden hangileri olursa tepkime kesinlikle 0. dereceden element demiş. Elementin fiziksel halini bilmiyorum. Bilemediğim için net bir şey söyleyemem. Asit demiş arkadaşlar. Asit için de aynısı. Su çözeltisini mi vermiş, neyi vermiş bilemiyorum. Sıfır olmama şansı var. Daha doğrusu sıfır olmak derken neyi kastediyoruz? Önce onu söyleyeyim. R eşittir K gelecek yani. K çarpı işte burada herhangi bir değer onun üzerinde sıfır. Tamam mı? Sıfırıncı kuvveti ne geliyordu? 1 geldiği için ne oluyordu arkadaşlar? Buna baktığımız zaman kaçıncı dereceden de sıfırıncı derece olarak geliyordu. Baz için de aynı mantık. Oksit demiş. Oksit için de aynı mantığı kullanıyoruz arkadaşlar. Yani sulu çözelti mi vermiş, gaz mı vermiş, ne olarak vermiş, katı olarak mı vermiş bilmiyorum. O yüzden bunlarla ilgili herhangi bir yorum yapamam. Ama tuz demiş bakın. Tuz nedir arkadaşlar? Fiziksel hali katıdır. Tuzun fiziksel hali katı ise bu durumda kesinlikle hız denkleminde yer almaz. Hız denkleminde yer almayacağı için de nedir? Tepkimenin derecesi sıfırdır diye söylüyoruz. Evet arkadaşlar, hız sorularıyla ilgili çözümlerimiz bitti. Ben size bu şekilde ara ara soru çözümleri yapıp kanala yükleyeceğim. İyi çalışmalar diliyorum.